Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Arkadaşlar, gün içi sabahleyin bilerek bilgisayar atmadım. Gün ortasında atma kararı verdim. Zaten Telegram'dan sizleri bilgilendirmiştim. Burada yer alan bilgiler yatırım danışmanlığı kesinlikle kapsamında değil. Sadece sizlere kademe bilgisayarı sunacağım. Telegram, Twitter, halka arz analize teşekkürlerimizi iletiriz ve bizleri sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Şöyle baktığımızda alış lotu tarafında 601.333, satış tarafında 451.178 lot gözüküyor arkadaşlar. Yani şunu eklemek istiyorum. Çok şükür sabredenler en kötü birkaç kuruş aldı. Tabii ki kuruş dediğime bakmayın, bazıları fazladan da almış olabilir. Yani en kötü beklemeye değdi gibi bir tablo karşımıza çıkmış oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi baktığımızda durumlarına Garantide 693.642 lot bugün itibariyle. İş yatırımda 632.000 lot, Kredi Suisse'de 244.000 lot, Metro'da 223.000 lot, Deniz'de 155.000 lot, diğerde 843.000 lot var arkadaşlar. Maliyet Garanti 8.25, İş Yatırım 8.81, Kredi Suisse 8.33, Metro 8.26, Deniz 8.44 olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar şöyle de düşünebiliyor. Şu kredi yurt dışı olan bankadan yurt dışında alanlar var sanabiliyor. Bunu yerel yatırımcı da alabiliyor. Bunu ek bilgi olarak sunalım. Satanlar Vakıf Ziraat yine arkadaşlar bildiğimiz ilk başta hep her zaman alan küçük yatırımcı tarafı olan bankalar yine ilk satış tarafında gözüküyorlar. Maliyetleri de burada yazıyor satış tarafından. Vakıf 8.45, Ziraat 8.08, Osmanlı 8.20, Halk'ta 8.30'da satmış. İki tarih arasında baktığımızda genel lotlara Kredi Suisse'in 8.28 maliyet arkadaşlar halka arz tarafı fiyatına göre. %37'si onda 4,5 milyon lot. İş yatırımda 3 milyon 700 bin, 4 milyona yakın 8.31 maliyet. Ak yatırımda 1 milyon 300 bin lot 8,12 maliyeti var. Yefaş'ın arkadaşlar 1 milyon lotu var. 7,98 fiyat. QNB Finans Banka 446 bin 8,24 maliyeti var. Burada da arkadaşlar genel olarak tümü satışların tümü Ziraat, Info ve A1 Kapital tarafından yapıldığı gözüküyor. Ağırlıklı olan da Ziraat tarafında olduğu gözüküyor. Bu şekilde arkadaşlar. Sonuç olarak eklemek istediğim bu kendi fikrim tabii ki de. Yani 2 gün bekleyen arkadaşlar için tabii ki de güzel oldu. Ben bunun için sevinçliyim. Başka da dediğim gibi al sat vesaire diye bir cümle kullanamıyoruz. Bu yüzden kademeyi sundum. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Akşamleyin bir bilgisayar atacağım. Kurum maliyetleri bu şekilde bilginize sevgili dostlar. Çok yüksek de değil bu arada. İyi günler dilerim.